Taş sandım, pardon, bir piyon öndeyiz. Fili oradan çıkartmayacağım arkadaşlar. Şimdi 2 ile istiyorum. Yani piyon sayımız fazla aslında. Burada şah çekersem mecbur alacak. Şahı da sürerek rahat alırız bence oyunu. Değişiyorum taşları. Bir piyon öndeysem bile değişiyorum, beni biliyorsunuz, oyun sonuna geçeyim diye hemen. Şimdi piyon sürelim. H6 sürdüm. G5 sürdüm. Alırsa şahla alacağım. Sürerse süreceğim. Evet, şimdi oyun tıkandı arkadaşlar. Kaldık A ve B piyonuna. Artık şahı geriye kaçmak zorunda. Gelelim. Şimdi o pozisyon almalıyız. O pozisyonu kim alırsa. Gerçi o pozisyonla uğraşmıyorum arkadaşlar. Şu an oyun bize kazanç. Piyonları toplayalım. Buradan vezir çıkmamı engelleyemez. Evet, tuttuk F2 karesini derken terk etti.